Her bir zihayat, mesela bu süslü çiçek ve şu tatlıcı sinek, öyle manidar ilahi manzum bir kasideciktir ki, hadsiz zişuurlar onu kemal-i lezzetle mutalaa ederler. Ve öyle kıymetdar bir mucize-i kudrettir ve bir ilaname-i hikmettir ki, saninin sanatını nihayetsiz ehli takdirse cazibedarane teşhir eder. Hem kendi sanatını kendisi temaşa etmek ve kendi cemali fıtratını kendisi müşahede etmek ve kendi cilve-i esmasının güzelliklerini ayneciklerinde kendisi seyretmek isteyen Fatır-ı Zülcelal'in nazar-ı şuhudunu görmek ve mazhar olmak gayet yüksek bir netice-i hilkatidir.